Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, uzun süredir böyle olağanüstü bir gün yaşamamıştık. En son yaşadığımız gün Naci Ağbal'ın görevden alma günüydü. Görevden alma sürecinde böyle bir gün yaşamıştık açıkçası. Şöyle baktığımızda gerçekten üzücü bir gün. Moraller de bozuk. Yani niye bozuk olmasın ki? Şöyle baktığımızda endeks tamamen taban yaptı. Yani endeks %10'a yakın düşüş var. Hemen hemen hisselerin tamamına yakını taban. Şöyle halka arz hisselerine baktığımızda Buls'tan Akfen İnşaat'a kadar neredeyse birkaç tanesi hariç hepsi taban olmuş durumda. Böyle durumda insan ekrana da bakmak istemiyor açıkçası ama yine de hani haber akışında takip etmek durumunda kalıyoruz. Ne oldu ne bitti diye. Tabii ki dün akşam Twitter'da yazdığım bir yazı vardı benim. Şöyle dün akşam itibariyle aynen şunu yazmıştım. Dün gece saat 22.23'te yazdım arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu tutuklanıp İBB'ye kayyum atanırsa gör o zaman borsayı. Diploma iptal kararından sonra akşam seansı beklediğimden daha sert tepki verdi. Bu sadece diploma olayı değil gibi geldi bana diye. Aslında burada bugün Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanacağı çok da belli oluyordu dün akşamki vadeli, gece vadeli tarafındaki satışlara baktığımızda. Ama olayı tahmin etsek de bilsek de bilgi alsak da bir yerlerden çok da fazla fark etmiyordu. Çünkü seans kapandıktan sonra hiçbir şey değişmedi. Şöyle baktığımızda birçok hissede gerçekten moraller de bozuk. Yatırımcılar da morali bozulduğu gibi carry trade tarafında doların yükselmesiyle beraber oradan da bir miktar yabancı çıkışı oldu. Merkez Bankası müdahale etti ama biraz bekledi. Orada da gün içerisinde 41.52'ye kadar yükselen bir doları gördük. Burada tabii ki Merkez Bankası'nın aslında yapmak istediği şuydu. Carry trade çıkı, yabancı çıkacaksa çıksın, doları yüksekten alsın. Yüksekten alıp çıksın. Ben birazcık oturduktan sonra, piyasa oturduktan sonra devreye gireceğim. Büyük ihtimal bugün 15-20 milyar dolarlık da bir herhalde bir dolar yakma durumu söz konusu olmuştur diye tahmin ediyorum. Şöyle baktığımızda işlem hacimlerine bakalım. Oldukça da herhalde son günlerin işlem hacmi gelmiş mi? Evet, 209 milyarlık işlem hacmi var. Herhalde 2024'ün rekoru geldi burada. 209 milyar ki burada BIST 50 tarafında açığa satış yasağı olmasına rağmen böyle bir durum söz konusu oldu. İşlem hacimleri tarafında aracı kurumlarda baktığımızda Ziraat'ın alımı var 2.4 milyar. İş Bankası'nın 1.7 milyar, TEB'in 1.2 milyar. Satan kim? HSBC'nin 1.9 milyarlık satışı. Akbank'ın 1.7, QNB'nin 1.5 milyar, Bankof'un da 1.2 milyarlık satışları var.
Baktığımızda 18.05 şu anda karanlık odadan çıktı hisseler. Balsu Gıda tabanda 118 bin lot var. HSBC 500 bin lot almış. Oyak 720 bin lot satmış. Bulsa bakalım. Artık hepsinde tabandaki lotlara bakacağız. Yani durum öyle maalesef. Baktığımızda maalesef tabandaki lotlara bakıyoruz. Buls'ta 1 milyon 159 bin lot var tabanda. Buls 1.4 milyon almış. Info 2.1 milyon satmış. Kalyon PV tabana kadar 12 bin lot alış. Satış tarafında 490 bin lot satış var. Garanti 200 bin lot. Bankof 150 bin lot almış. Satan Akbank 220 bin lot satmış. Enda'ya bakalım. Tabanda 73 bin lot var. Bankof 630 bin lot almış. Ziraat 180 bin lot satmış. Vişne Madencilik tabanda 388 bin lot var. Tera 39 bin lot almış. Ziraat 60 bin. Bankof 27 bin lot satmış. Destek Finans Faktöring'e bakalım. Burada da 220 bin lot var tabanında. Info 58 bin lot almış. A1 Kapital 58 bin lot satmış. Bigen'de 267 bin lot var. Info 700 bin lot almış. Yapı Kredi 330 bin lot satmış. Seranit Granit tabanda 1.1 milyon lot var. TEB 2.2 milyon lot alırken Yapı Kredi 1.4 milyon, Bankof 1.1 milyon satmış. Mopaş taban olmuş. 400 bin lot var tabanında. Info 944 bin lot alırken Bankof'ta 440 bin lot satmış. Akfen İnşaat alış tarafında 30 bin lot var sadece taban fiyatta. Satışta da 1.2 milyon lot satış. İş Bankası 500 bin lot almış. Bankof 1 milyon lot satmış. Gülermak %8 düştü. 140 bin lot alıcılı, 350 bin lot satıcılı. Bankof 1 milyon 250 bin lot almış. İş Bankası 400 bin, Yatırım Finansman 180 bin lot satmış. Ege Yapı'ya bakalım. 520 bin lot alıcılı, 657 bin lot satıcılı. Bankof 280 bin lot almış. Vakıf 200 bin lot satmış. Armada Gıda taban olmuş. Taban fiyatta 63 bin lot var. 358 bin lot da satış tarafında. İş Bankası 150 bin lot almış. Global 152 bin lot satmış. Sümer Varlık hafif bir toparlanma var burada. 200 bin lot alıcılı, 474 bin lot satıcılı. Invest AZ 1 milyon 330 bin lot almış. Bankof 400 bin lot satmış. Ege Yapı Gayrimenkul %2.8'lik düşüş var. 520 bin lot alıcılı, 660 bin lot satıcılı. Bankof 280 bin lot almış. Vakıf da 200 bin lot satmış. Şöyle bir bakalım tekrardan. Şöyle bir tabanlara bakalım. Durukan 10 bin lot var alış tarafına kadar. 540 bin de satış tarafında var. Gündoğdu Gıda 1500 lot var alış tarafında. 83 bin lot da satış tarafında var. Kıraç Galvaniz 130 bin lot var tabanda. Bahadır Kimya tabanda sadece 498 lot var.
Seymen Kardeşler Gıda tabanda 82 bin lot var. Makim'e bakalım. Makim tabanda 92 bin lot var. Horoz Lojistik tabanda 33 bin lot var. Yiğit Akü tabanda 164 bin lot var. Onur Yüksek Teknoloji tabanda 134 bin lot var. Hareket Proje tabanda 8400 lot var. Koç MT tabanda 20 bin lot var. Koton tabanı olmamış 166 bin lot alıcılı, 826 bin lot satıcılı. Lila Kağıt 390 bin lot alıcılı, 1.6 milyon lot satıcılı. Şöyle taban olanlarda Artemis Halı 13 bin lot var tabanda. Oba Makarna 304 bin lot var tabanda. Alves Kablo 29 bin lot var tabanda. Mogan mı taban olmuş orada? 37 bin lot var tabana kadar Mogan'da. Patek tabanda 190 bin lot var. Bor Şeker 11 bin lot alıcılı, 400 bin lot satıcılı. Reader tabanda 837 bin lot var. Miatek taban olmamış 414 bin lot alıcılı, 2.4 milyon lot satıcılı. Kuzeyboru tabanda 3800 lot var sadece. Ekos tabanda alış tarafında 628 lot, satışta 546 lot var. Cates 4500 lot var tabana kadar. Agro tabanda 750 bin lot var. Tarkim tabanda 1.6 milyon lot var. Hatsan tabanda 3000 lot var. Baydöner taban olmamış, tabana kadar 17 bin lot. Alış tarafında Tabgıda tabanda 500 lot var sadece. Matrix tabanda 284 bin lot var. SDT savunma taban olmamış 13 bin lot alıcılı, 250 bin lot satıcılı. Evet, durum böyle arkadaşlar. Şöyle bir de büyük kağıtlarda Akbank'ta tabanda 11 milyon 500 bin lot var. Garantiye bakalım. Tabanında 720 bin lot var. İşmen tabanda 194 bin lot var. Tofaş tabanda 266 bin lot var. Durum böyle. Evet, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.